Bu doku o çamurun dokusu. Genelde bu bisküvinin üzerine bir astar tabakası kaplandıktan sonra genelde ustalar bunun üzerine çalışırlar. Hem fırça hakimiyeti daha kolay olur, hem de daha gösterişli gibi bir algılanır. Ama burada benim sırrım mat. Biraz da dokunun da matlığı ve dokusallığı önemli. Çünkü milattan önce 2000'li yıllarda yaşamış Sümerler'de bu çamur çok önemlidir. Çamur ham maddesi ve bu dokuyu onlar bariz bir şekilde kullanmışlardır. Yani o Sümer medeniyetinden, arkasından Asur, Babil medeniyetlerinden bir etki de vardır. Ki geometri de aynı şekilde buradan bir esinlenme. Sonra da İslamik geometri olarak geometri dünyada isimlendirilmiştir. Bu da Endülüs çinileriyle ilişkilendirilir. Ama buradaki doku, çamurdaki doku ve çamurun ham maddesiyle üzerindeki sırın ham maddesini bir araya getirdikten sonra oluşturduğum renkler. Çininin üzerinde, çini yapısının üzerinde mat sırla, bu renklerle, böyle bir geometriyle çok kullanan veya ben bilmiyorum, bir yerden etkilenmedim ben. Sadece o dönemlerde çamurun ne kadar önemli olduğunu gördüğüm için herkes daha çok boyalara ve motiflere ağırlık verirken ben de dikkati daha çok çamura çekmek istedim. Çünkü dört unsur vardır. Birinci ham madde çamur, ikinci ham madde su, üçüncüsü hava, dördüncüsü de ateştir. Ama burada çamur ham maddesi önemlidir ve çamurdaki oran ve renklerin durumu, duruşu her şey toprağın altyapısına, toprağın reçetesine bağlıdır. Ki yani bu eser kendi tarzı içerisinde yani Endülüs'ü, Endülüs'ten önceki Yusuf medeniyetini, Firavunları ve ondan önceki medeniyeti, Sümer medeniyetini temsil eder. Selçuklu'yu temsil eder, Osmanlı'yı ve günümüzü. Yani altı dönemin izlerini, emarelerini bu eserde görebilirsiniz.
Şeyi de alacağız. Oraya bir parça.
Hocam. Şu anda benim az önce konuşmalarınızdan şunu anladım. Sümer'deki çini çamurundan etkilenerek siz bunları denediniz. Nasıl bir sonuç aldınız hocam? Biraz bahseder misiniz?